Karakter açısından Roatan tavuk var diye bir tavuk götürüyorduk falan. Ona benzemiş. Oyun baya baya zor. Ama Ketçap reklamlardan biraz arındırılmış şekilde geri dönmüş. Birazdan zaten karakterlere bakacağız. O feci çarptım şu an. Baya zor gibi. Şöyle bakın şu şekilde. Oh shit. Abi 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 çok zor. Abi göz yanıltması var. Oyun baya göz yoruyor. Hemen karakterlerimiz aynen o tavuk karakterler gibi. Baya baya bir karakter var. Yani başkandan tutun şefe kadar. Sweetman, Hunter ne? Bebek kediye kadar. Bir sürü bir sürü böyle yani muz adam falan. Çok güzel olmuş. Ben çok seviyorum abi ketçabı. Biraz göz yoruyor diyebilirim. Hadi biraz oynayalım. Geçer miyim lan? La geçerim la rekoru. La geçerim la. Evet, şunu alalım. O ne oldu? Ama anlaşılmıyor ki sağ mı sola mı gidiyor ya. Aa, çarpıyor değil mi? Abi şimdi siz bana kesin diyorsunuzdur ki mal la bu. Bu da oynamayı bilmiyor falan diyorsunuzdur ama abi harbi zor oyun. Oyun cidden zor. Yani anlatamam ben şu an size. Şöyle. Aa fuck. Fuck this game. Ah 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 shit. Oh shit. Çok fazla geride kaldığınız zaman da işte eziliyorsunuz falan. Güzel olmuş. O yandan beğendim. Şu kesin para biçimidir oyunun. Hemen reklamı da geçelim. Ketçap oyunu ne beklersiniz? Reklam reklam. <coughs> Şu an gördüğünüz üzere zor toplandığı için kesin paraları da azdır bu karakterlerin. Hadi ama hızlı ol hadi abi. Evet, hemen karakterlere de bakalım nasıl alabiliyoruz daha doğrusu. 50 gerekiyormuş. Güzel. Hadi biraz daha oynayalım. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Zaten fazla da bir gösterilecek bir yanı yok. Oynamanızı tavsiye edebileceğim diyor. İşte Face'ten beğenin diyor. Lider sıralamaları var. O da bu hafta çıktı. Ketçap çok düzenli olarak büyüyen, hiç akışını değiştirmeyen çok müthiş bir oyun şirketi. Çok beğeniyorum ben Ketçap'ı abi. Oyunu yapın abi Ketçap. Siz yapın. Başkaları yapmasın. Evet.
Bu şekilde beğene tıklayalım. Evet, direkt bizi Face'e atıyor. Dediğim gibi oldu. Face'den hemen çıkalım. Evet, işte Ketchup burada bakın oyunları yaptığı oyunlar Zigzag, The Branch işte duyurusu falan. Çok güzel bir oyun abi. Zigzag yapıyor ya. Vallahi yapıyor. İşte görüntülerini yaymış falan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.